Silah var mı bunda? Abi ben bu şeyi nasıl YouTube'a atacağım şimdi?
Camera rolling.
Kamera dönüyor.
Action.
Action. Başladı. Tamam.
All right, cut, cut.
Tamam.
That was good. That was good, guys.
Bu iyi adamlardı, evet.
Yeah, that was good.
Bu iyiydi. Geniş bir açı, geniş bir açı
I'm thinking we get a wide angle and we're done, all right?
Yeah?
aldığımızı aldım ama. Kadın mıyım ben şu an?
Okay, how much?
A little more.
How much? Ne? Kadın mıyım ciddi ciddi kanka ben? Ne? Ne oluyor lan? Bir anda gitti ekran. Burada kimse var mı? Aa, 3 kişiyiz. Şimdi LCTRL flashlight Z kamera. Bu ne? Tamam. Bu ne? Bir çıkış bulmalıyım ama bu nedir? Bu bizim karşılaşacağımız canavar herhalde. Oyun yüklenmedi. Kamerayı nasıl elimize al? Burada ölmek istemiyorum. Çıkışı bulmalıyım. Kamerayı nasıl elimize alıyorduk lan? Ben gidiyorum. Ha tamam. Kamerayı elimize almanın avantajı ne? Video mu çekeceğiz? Yemin ediyorum korktum. Dur dur. Dur dur dur. Çıkış yolu mu arıyoruz şu an? Aha, merdiven. Kanka merdiven buldum, ne yapacağım? Merdiven var burada. Oğlum ne oluyor lan? Bu ne lan? Priz. Şu duvarın arkasından ses geliyor. Sen burada değil miydin oğlum biraz önce? Ok işareti var. Boşluğa dayalı merdiven varsa çıkış boşluk değil kanka. Boşluk değil burası. Merdiven duvara dayalı ama üstünde üstünde hiçbir yerde bir şey yok. Ulan! He. Staminam bitmiş. Abi ben korkuyorum ha.
Sen kimsin lan?
Hello?
Hello, nasıl yapıyoruz? Nasıl konuştun lan? Ben çok koşmayacağım. Aha, bu ne? Bu taraftan diyor. Öleceğiz korkudan, dur. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor oğlum, dur. Telefon çalıyor. Bir şeyler yanlış ha. Oğlum çete İnsan varsa gitme. Ham yapar. Jumpscare var mı bu oyunda?
Hello? Is anyone here?
Oğlum jumpscare varsa ben masayı falan yıkarım burada önümde. Yemin ediyorum. Ananı avradı, ne oluyor lan? Lan geliyor! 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 Geliyor lan, geliyor, dur. Oğlum kaç!
Hello?
Ah! Please. Please. Dur. Ben öldüm. Hiç de korkunç değil. Dur lan, lan nasıl korkunç? Abartmayın lan. Tamam, korkunç değil oğlum. Ben fake atıyorum. Fake bağırıyorum. Yalan bağırıyorum. Boş ver. Dur dur dur. Dur dur, aklım gidiyor. Burada kırmızı alan ne?
Is anyone there?
Buradaki kırmızı alan ne? Ses var. Ölmemişsin ki Mert. Burada pembe bir alan var. Burada demek ki bir sıkıntı var. Şurada bir kırmızı bir göz gördüm sanki. 5 can var. He.
Dur oğlum. Biz ne yapıyoruz şu an? Yeşil bir alan var. Ah! Bu ne oğlum? Aklım gitti. Duvardan ses geliyor, kaç. Duvardan ses geliyor, kaç. Kanka böyle bir alana da çok girmek istemiyorum ama. Bu H'ye basınca ne oluyor ki acaba ya? Bili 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 bir ses çıkıyor ya. Oğlum bak. Benim canım rahat sıkılmaya başladı. Buradan gelen sesler hayırdır abi? Dur dur. Bu ok işaretlerini falan mı takip edeceğiz? Ben olayı çözemedim ki. Bak etraftan sesler geliyor. Şurada he, not var sandım. Prizin not sandım ya. Oğlum bak çevirince ekranda bir siyah bir şey kalıyor. O beni çıldırtıyor. Ne oluyor diyorum. Lan dur oğlum, niye çıktınız yayından? Kanka orada ne oluyor? Allah'ım dur. Dur dur dur. Geliyor kanka. Çıktım. Sokarım böyle oyuna ya. Girdiğim strese bak Allah'ım kitap. Oğlum bak ben korku filmi bile izleyemeyen bir adamım. Tamam mı? Korku filmini hayatımda